Battalgazi Belediye Başkanımız Sayın Bayram Taşkın Beyefendi'ye hizmetlerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu sıcak havada emek sarf eden değerli ekiplerime de teşekkür ediyorum. Gecesini gündüzüne katarak değerli başkanımız mahallemizi bugünden geçen kıştan beri çok emek sarf etti. Allah razı olsun. Başkanımıza ben bir daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü başkanımız Kıraç mahallemize verdiği sözü yerine getirmek, yani getiriyor. Ben değerli müdürlerime de teşekkür ediyorum. Mahallemizde depremden dolayı çok güç alan bir mahalle. Onun için bizim hizmetimiz, yani bugüne kadar hiçbir hizmet gelmemişti Kıraç mahallemize. Ama iki bin yirmi dörtten beri çok güzel bir hizmet geliyor. Ben bu hizmetlerden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum.